YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Ee, yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, arkadaşlar su arıtma cihazımız geldi. Ee, ben daha önceden su arıtma cihazı kullandığım ve çok memnun kaldığım için bunu annemin evine kuracağım. Bu vesileyle e, hem almış olduğumuz ürünün incelemesini yapacağım hem de su arıtma cihazı alırken nelere dikkat etmeliyiz bunu paylaşacağım sizlerle. Evet, kutu açılımı yaparak başlayalım. Ee, ürünümüz gayet güzel ambalajlanmış, paketlenmiş arkadaşlar. Ee, şöyle açıyorum. Su arıtma cihazımız bu. E, miramak Yakamoz su arıtma cihazı. Evet e, arkadaşlar e, ben su arıtma cihazı kullanıyorum uzun zamandır ve çok memnunum. E, bunu da annemlerin evine kuracağım. Başta da söylemiştim. E, su arıtma cihazını tercih etmemin sebebini hemen kısaca değinmek istiyorum. Şöyle ki bir kere içtiğiniz su kaliteli su oluyor. Şebeke suları biliyorsunuz e, klorlu, kireçli ve kokusu olması nedeniyle çok kaliteli değil. İkinci olarak da bütçenize ciddi katkı sağlıyor. Damacana su fiyatlarının otuz T L'ye geçtiği bu günlerde ortalama iki günde bir damacana su tüketen bir aile yüz seksen damacana yıllık su tüketir ve bunu T L'ye vurduğumuzda arkadaşlar beş altı bin liradan fazla bir para ediyor. E bu e, su arıtma cihazları bunu e, altı ayda amorti ediyor. Yani kendini altı ayda amorti ediyor. Bu yönüyle mutlaka tercih edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hemen şu şekilde kutu içeriğinde paylaşmak istiyorum. Şöyle. Evet, su arıtma cihazımız bu. Evet, dikkat çekici, hoş bir rengi var gerçekten. Şöyle bakalım arkadaşlar. Ee, burada bir belge var. Ee, buna bakıyorum hemen. Ee, su analiz raporu. Ee, bağımsız bir kuruluşça anlık numuneyle alınmış su analiz raporu. Ee, su arıtma cihazından alınan e, numunenin deney sonuçları ve limit değerleri karşılaştırılmış. Bunu da inceleyebilirsiniz. E, kutu içeriğinden çıkması bence çok önemli bir detay. Bunu şu şekilde kaldırıyorum. Evet arkadaşlar, kutumuzdan böyle bir tane filtremiz çıktı. Ee, bunu monte ederken takacağız. Yine montaj elemanları içinden çıkıyor.
Ve arkadaşlar e, bakın e, musluğu ve diğer bağlantı parçaları içinden çıkıyor. E, montajı da e, ücretsiz olarak e, yetkili servis elemanları tarafından yapılıyor. Sizin ekstradan bir şey yapmanıza gerek yok. E, kutu içeriğinden bu şekilde bir e, T D S ölçüm cihazı çıktı. E, hediye olarak gönderilmiş. Bu cihaz arkadaşlar suyun kalitesini ölçen bir cihaz. Yani içilebilir olup olmadığını gösteriyor. Videonun sonunda e, arıtma cihazımızın ve musluk suyunun kalitesini bu cihazla ölçüp karşılaştırmasını da yapacağım. Evet, e, yerli üretim bir ürün. Ayrıca C E ve N S F belgesi de var. E, alacağınız üründe mutlaka buna dikkat edin. Şimdi kapağımızı açalım ve filtrelerimizi de inceleyelim. Şu şekilde kapağını açıyorum. Burada hemen şu dikkatimi çekti. Burası çok önemli bir detay. E, filtrelerde yine Miramak marka, yani firmanın kendi üretimi e, filtreler. Bakın şu şekilde göstermek istiyorum. E, filtrelerimizin de üzerinde yine firmanın ismi yazıyor. E, bu yönüyle de önemli çünkü e, belli dönemlerde bu filtreleri değiştirmek gerekiyor. Değişim periyotları geldiğinde e, sıkıntı yaşamamak için ve filtrelere kolay ulaşmak için bu önemli bir detay. Evet, şimdi filtre sayısını inceleyelim. E, filtre sayısı da e, su arıtma cihazı alırken önemli bir kriterdir. Yani önemli bir tercih sebebidir. E, çoğunlukla beş filtre kullanılıyor. Ama bunda altı filtre kullanılmış arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. E, altıncı filtre olarak da alkali filtre kullanılmış. Alkali filtre nedir? E, suyun pH seviyesini ayarlayıp suya mineral desteği sağlayan bir filtre. Bu yönüyle de artısı olan bir ürün. Yani çoğunlukla sorulur. İşte pH filtresi var mı? Mineral filtresi var mı diye. Evet, bunda var. E, siz de su arıtma cihazı alırken filtrelerine mutlaka dikkat edin. E, tank olarak da sekiz litrelik antibakteriyel tank kullanılmış. E, ve e, şunu da belirteyim. Bu e, pompasız bir ürün. Eğer şebeke basıncınız yeterli ise pompasız bir ürün tercih edebilirsiniz. Ama üst katlarda oturuyorsanız ve şebeke basıncı düşükse pompa desteğine ihtiyacınız olabilir. Bu ürünün e, pompalı modeli de mevcut. Dediğim gibi şebeke basıncınıza göre tercihinizi belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Ürünümüzün incelemesini tamamladık. Şimdi montajına geçeceğim. Ben video çekmek istediğim için montajını kendim yapacağım ama normalde montajını ücretsiz olarak servis yapıyor arkadaşlar. Türkiye'nin her yerine servis desteği var. Sizin montajla uğraşmanıza gerek yok. Bunu belirteyim. Şimdi kapağını kapatıyorum.
Evet, şimdi ürünümüzün kurulumunu yapacağız arkadaşlar. Ee, kurulumda iki önemli işlemimiz var. Birincisi musluk. Ee, eğer bu musluğu kullanmak isterseniz buradan tezgahı delip bu şekilde monte etmeniz lazım. Eğer tezgahı delmek istemiyorsanız bu şekilde ikili bir batarya temin edip e, tezgahı delmeden direkt buraya bağlantısını yaparak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Buradan arıtma suyunu alıyoruz. Bu da normal musluğumuz. E, biz bu şekilde batarya kullandığımız için tezgahı delmeyeceğiz. Bunu iptal etmiş olacağız. Diğer bir işlemimiz de arkadaşlar tezgahın altından e, su girişini almak. E, soğuk su girişine bu şekilde bir aparat bağlıyoruz. Bu e, arıtma cihazımızın aparatı. Vanası var burada. Gerektiğinde kapatıp açabiliyoruz. Buradan arıtma cihazına gerekli suyu bu şekilde almış oluyoruz. İkinci işlemimiz de bu. Evet, şimdi tezgah altındaki hortumlarımızı su arıtma cihazımıza bağlayacağız. Daha sonra filtrelerin ön yıkamasını yaptıktan sonra cihazımızı kullanmaya başlayabiliriz. E, kurulumu da gördüğünüz gibi gayet basit arkadaşlar. Evet, musluk suyunu yani girişimizi buraya bağlıyoruz. Evet, temiz suyumuzu da buraya bağlıyoruz arkadaşlar. Ve atık su hortumumuzu da ortaya bağladıktan sonra bağlantı işlemimiz tamam. Bu atık su hortumunun ucunda gidere veriyoruz. Evet, bu filtremiz e, su arıtma cihazlarının olmazsa olmazı membran filtremiz arkadaşlar. E, bunu e, şu kısma takıp e, daha sonra filtrelerin yıkamasını yaptıktan sonra su arıtma cihazımızı artık kullanmaya başlayacağız. E, hemen şunu belirteyim. E, bunlarla siz uğraşmıyorsunuz. Bunları e, montaj aşamasında servis yapıyor. Ben sadece e, neler yapıldığını kısaca bilgilendirme amacıyla sizlerle paylaşmak istedim. Evet, işlemimiz tamam. Şimdi şöyle kapağını kapatıp musluğumuzdan suyumuzu alalım arkadaşlar.
Kurulumumuzu tamamladık. Arıtma suyumuz şu anda içilebilir durumda. Ee, hemen e, şebeke suyumuzla arıtma suyunun T D S değerlerini karşılaştırarak videomu sonlandırmak istiyorum. Evet, önce şebeke suyumuzun T D S değerini ölçelim. Hemen bir bardak alıyorum. T D S ölçüm cihazımızı açıyorum. On off tuşuna basarak açıyoruz. Şimdi suya batırıp e, sonucu ölçeceğiz. E, sonuç arkadaşlar üç yüzün üzerinde çıkarsa bu su içilemez su kategorisine giriyor. E, ve aradaki değerler de suyun sertlik derecesini gösteriyor. İçilebilir kaliteli bir suyun yüzün altında olması lazım. Su arıtma cihazlarının da ellinin altına düşürmesi beklenir e, değer olarak. Şöyle batırarak ölçüyorum. E, gördüğünüz gibi değer yedi yüz sekiz. E, çok yüksek bir değer arkadaşlar. E, zaten suyumuz çok sert. Gerçekten içilemiyordu. E, bu içilemez olduğunu gösteriyor. E, şimdi e, bunu arıtma suyumuzla kıyaslayacağım. Evet, şimdi bir bardak e, arıtma su alarak arıtma suyunda T D S değerini ölçmek istiyorum. Ve şöyle arıtılmış suyumuzun da T D S değerini ölçelim. Evet, kırk iki, e, yani yedi yüzlerden kırklara kadar düşürdü. Bu gayet iyi bir değer. E, suyumuzun gayet yumuşak, içilebilir bir su olduğunu gösteriyor bu değer. Son olarak bir bardak su alıp tadımını da yapmak istiyorum. Evet, gerçekten çok yumuşak, harika bir su. Evet, videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.